Merhabalar arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Valla merak edenler olmuş. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bugün hem sürüyü dışarı çıkartacağız, hem de böyle girişten görün istedim. Canım pony beni bekliyor. Her sabah rutinimiz bu. Gelirim, köpeğim pony beni bekler. Canım benim, ne yapıyorsun pony? Ha kızım benim. Acıktın mı? Yemeğini getiririm ponimin. Kümesimin bekçisi ponim benim. Can ponim benim. Severim birazcık poniyi. <laughs> Yalnız hava muhteşem arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ha? Ne oldu kızım? Acıktın mı sen kızım? Ha? Gel bir kere seveyim, gel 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 gel. <laughs> Canım benim. Pony. Pony. Sırtını kaşıyım mı kızım? Ha? Sırtını kaşıyım mı kızım benim? Sen beni niye alıyorsun kızım benim? Ha? Acılıymış bu, acılıymış bu. Pony benim. Benim karnım kızım benim, canım kızım benim. Anam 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 anam. <laughs> Tamam pony. Şimdi pony'nin yemeğini de veriyoruz arkadaşlar. Önce tabi sürüyü dışarı çıkartacağız. Pony, senin karnını tabii ki doyuracağım canım benim. Sen bir takıl. Aslan benim, küçük benim, tilkim benim ya. Artistim benim ya. Arkadaşlar önce ataksları çıkartalım mı? En sabırsızlar zaten onlar oluyor genelde. Şöyle bir kameramı şöyle asıyorum. Sabah rutinimize hoş geldiniz. Ponimizin yemeğini şöyle garantiye alalım içeriye. Poniye ne yediriyorsun diye soranlar var. Ev yemeklerini veriyorum. Tavuk veriyoruz bol bol. Ondan sonra içeride köpek mamamız var. Köpek maması veriyorum, sabah akşam döküyoruz. Gece yiyor biz yokken. Ya Pony yedi yirmi dört dışarıda arkadaşlar. Pony bir Türk palesi. Kırma zağar da diyorlar buna. Fino ile kırdırmışlar bunu. Çok güzel bir köpek ortaya çıkmış. Valla ben çok seviyorum. Çok akıllı, zeki. Tam böyle çiftçi köpeği. Yani kümese oturmuş abi. <laughs> Dur kızım benim. Kulağını halen daha kaşır. Bir düzeltemedik kulağını da poninin ya. Şu ataksları dışarı çıkartayım. Hadi bismillah. Kızlar hadi bakalım. Asilleri de dışarı çıkartalım. Hava o kadar güzel ki sıcak güzel. Canım benim.
Sürünün geri kalanını da dışarı çıkartacağız arkadaşlar. Böyle nasıl olursa hadi bakalım. <laughs> Bayağı kalabalık bir sürü bizim. Değil mi? Evet. Böyle bir ortam yok ki. Sürümüz bitmiyor arkadaşlar. Arka tarafa doğru gideceğiz. Daha civcivler çıkacak. Keçiler dışarı çıkacak. Ne bileyim. <laughs> Bizim. Hah, bak yine cepte yerine bak. Arkadaş şu var ya şu. Bizim Tokyo'nun oğlu bildiğiniz harami çıktı ya. Herkese bulaşıyor. Sürünün rahatsızlığını yani had safhaya çıkarttı. Bütün sürüyü rahatsız ediyor. Sürekli hem de. Bak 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 bak. Bu uşağı ne edecek bilmiyorum ki arkadaş. Oğlum artık rahatsız etmesen çok iyi olur yani sürümüzü. Cancağızım benim. <laughs> Bu da herif zaten. Sen hele git. Hele git. Git hele git. Çık. Çık buradan çık. Bunu buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Mecbur. Bunu çıkartmadık mı gerçekten sürüyü çok rahatsız ediyor. Panzer ve ailesi. Bir de size cüce koşinlerimin yerini göstereceğim. Onlar da ayrı güzel zaten, tatlı tatlı. Dur. Şimdi bizim torun ailesinin yerini değiştirmiştik ya. Koşinler burada. Light cüce koşin bunlar. Böyle gelip kapıyı açıyoruz sabah. Bir geziyorlar akşama dek. Çok tatlı yakışıyorlar ortama. Hayır pone. Hayır pone nere? Nere kızım nere? Nere? Ha? Şunu bir takayım. Behla pone. Ha, dışarı çıktılar bizimkiler. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? <laughs> Tatlım. Şöyle dışarı çıkartıyoruz, tamam mı? Yeşilliğin içine bile adam akıllı girmiyorlar. Çok az yayılıyorlar. Sesler az. Neden böyle bir şey yaptık? Torunun yerini değiştirdik. Cüce koşinleri buraya aldık. Çünkü bunlar biraz daha gürültüsüz. Neyse torun burada çok fazla ötüyordu arkadaşlar. Çözemedik ama öyle. Clean Neighbor horozumuz burada aşırı ötüyordu. Dışarıya da çıkartıyorduk ama sesi tüken, tükenmiyor yani. Sürekli bağırıyordu. Rahatsız ediyordu biraz. Aşırı derecede çünkü. Böyle ard arda öter mi ya? Bazen horozlar ötüyor da bu kadar çok öten bir horoz göremezsiniz yani. Bizim torun sabahtan akşama kadar cıyak cıyak dolanıyordu burada. Çok şükür cüce koşunları aldıktan sonra o ses bayağı bir azaldı arkadaşlar.
La cüce koşunlar da oldukça zaten yakıştı. <laughs> Tontik tontik dolanıyorlar. Keyifleri yerinde. Bir tane iki tane kırgın tavuğumuz var. Şunların ikisi biraz kırgın duruyor. Şu çok sağlıklı zaten. Bu sağlıklı. Bunlarda hafif küçük çaplı şeyler var ama bunlar bu yılın ferikleri ve yavru oldukları için şu an hafiften de olsa böyle hastalıklar atlatıyor olabilirler. Çok fazla dahil olmayız bu konularda. Biraz uzaktan gözlemleyeceğiz. Kendi bağışıklık sistemleri belki durumu amorti edebilir. Belki hastalıklardan kendileri kendi kendine kurtulabilir diye umut ediyoruz. O yüzden bekleriz arkadaşlar bu durumlarda. Birdenbire ilerleme olursa o zaman artık el atmaya başlarız. Yoksa bu durumda bırakın hayvanlar birazcık kendi hallerinde, bağışıklık sistemlerinden yanında savaşa dursunlar. Değil mi çocuklar? <laughs> Neyse. Hadi geçelim öbür tarafa. Değerli kardeşlerim, sürümüz iyice kalabalıklaştı. Atakslardan sonra sürünün metabolizması bozuldu. Şimdi nedir belli değil. Ama Tokyo'nun oğlu akşama kadar burada. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Derdi ne biliyor musunuz? İçeride bulunan diğer horozlarla kendince bir sohbet etmek istiyor. Anladığım kadarıyla, ama aşırı derecede ben ayar oluyorum bu hayvana. Şimdi bakın gidip şeyler dışarı çıkartalım, kapıyı da kapatalım. Yanlışlıkla açmasın açmasın. Şimdi buradaki ferik takımı vardı. Tavuk ağırlıklı, hepsini buraya aldık. Yeni yerlerindeler zaten. İşte kızlar, ben geldim. Sürümdeki yani son durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Yeni hayvanlarımız var. <laughs> Bu takım burada. Hele bir biraz daha burada büyüteceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş cinsleri bölmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada birazcık onları misafir etmek zorundayız. Yani her telden var. Saramasından kırma brakeline kadar, ispencinden koşamasına kadar. <laughs> Koşamalar da burada bakın. Ne bileyim, Wyandotte da var, Lakenvelder da var, İspenç, Serama, Klimney var. Yok yok. Cüce koşunlarımız da tabii burada. Ama burada sadece horozları bıraktık. Tavuk yok. Keyiflerince burada takılıyorlar. Bunları bölmek zorunda kaldık. Çok fazla horoz var. Dışarıda kalanların hepsi horoz. Buradakilerin hepsi bakın. Horoz lazım olan varsa haberim olsun. <laughs> Hemen şurada torun ve ailesi var. Torun ve ailesini de şöyle sizlerle dışarı çıkartmak istiyorum. En azından yeni yerlerinden sonra buradalar işte. Başka bir yere göndermedik arkadaşlar. Torun ve ailesi burada.
Ya durumları kötü mü? Yok. Burayı da çok sevdiler. Hatta dışarıyı temizledikten sonra artık kapıyı açıp onları burada otlatacağım. Ya sonuçta hayvanlar alışmış dışarıda böyle otlanmaya, gezmeye. Buradaki horozları temizleriz. Zamanla oturacak zaten o dediğim sistem. Ondan sonra da bütün <laughs> torunları buraya çıkartırız. Flying Neighbor'ları. Şöyle brahmalarımızı da açalım. Bayağıdır açmıyorum ha. Bu kafesleri bayağıdır açmıyorum. Yeni gelen abonelerimiz için şöyle göstereyim istedim arkadaşlar cinslerimizi. Yoksa sonra soruyorlar abi başka cins mi yok kümesinde. Arkadaşlar ya çok zevkli olmadığı için açmıyorum normalde. Böyle kafes açma videoları çok zevk almıyorum. Hem de sıkıcı oluyor biraz. Ama bugün sizler için birazcık sıkıcı da olsa idare edeceksiniz artık. Ha? Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk bir ortam. Bu ortam başka bir yerde de göremezsiniz. Harikalar diyarındayız. <laughs> Canlarım benim maşallah. Helal atlığa baksana. <laughs> Keratalar. Bilek Brahmalarımızdı. Şimdi burada Laken Waldırlarımız var arkadaş. Laken Waldırlar Bay Geveze ve ailesi. Geveze niye dedik? İstanbullu geveze bir horozdur bu arkadaşlar. Gerçekten bir ötmeye başladı mı susmuyor. Şu var ya şu kerata. Tamam, yavaş yavaş çıkıyorum. Hepsine geniş ve büyük bahçeler verdik. Bütün kapıları böyle sıra sıra zaten her gün açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Gece neden içeriye diyorum? Her ihtimale karşı. Çünkü gece normalde dışarıda da durabilirler. Honi var. Ancak büyük köpekler eğer siz kümese girerse bu torları rahatlıkça yırtabilirler. O yüzden dikkat ediyoruz. Burada da koca ayak var bizim arkadaşlar. Bu da bizim koca ayak. Koca ayak. Oğlum maşallah maşallah oğlum. <laughs> Taşa kayaya takılıyorsun kardeş. Maşallah. Blue Brahma. Bak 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 bak. Evet değerli kardeşlerim, hal böyleydi. Bütün sürümüz de burada biliyorsunuz. Kümes ortamımız burası işte. Harikalar Diyarı'nın tatlı hayvanları. Sürümüzü dışarı çıkarttık. Sizlere paylaşmaya çalıştım. Sultanlarımızla videomuzu artık bitirebiliriz. Böyle kafes kafes böldüğüm kümesimde cins tavuklarımızı böyle ayırıp işte bakımını üstleniyoruz. Oldukça geniş bir ortamdalar. Ferah ortamdalar. Yumurtalarını salmalarını bekliyoruz. Kümesim nokta com adresinden sizler de bu yumurtalardan tabii ki alabilirsiniz. Nasip olursa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçırmayın derim. Bir sonraki videom daha da tatlı ve güzel bir video olacak. Biliyorsunuz sultanların altına yumurta koymuştuk. Onlara bakacağız. Hayırlısıyla bakalım ki kekikler çıkacak mı? Hoşça kalın. Bay bay.